Herkese merhaba, Florida'nın Palm Bay şehrinden hepinize selamlar. Bugün sizler için apartman daireleri geziyorum. Ee, şu an gezeceğimiz ev iki oda, iki banyodan oluşuyor. Ee, bir iki katlı bir apartmanın, büyük bir binanın üst katında, yani ikinci katında. Biraz sonra şu merdivenlerden çıkacağız ve şuradaki daireyi gezeceğiz sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Bakalım nasılmış içerisi. Daha sonra da özellikleriyle ilgili sizlerle yine konuşuruz. Bye. Evet, girişimizi yapıyoruz. Şöyle bir girişimiz var. Sol tarafa döndüğümüz zaman şu alan salon. Şurası balkona çıkan sürgülü kapı. Şöyle tekrar salonu göstereyim. Burası e, dining area dedikleri yemek alanı. Şöyle açılabilir bir masa koymuşlar. E, şu an sekiz kişilik gibi. Dışarısı, yani manzarası buranın çok güzel. Çünkü havuza bakıyor ve aynı zamanda yeşil bahçe. Birazdan balkona da çıkarız zaten. E, dining area'dan böyle şurada görünen alan mutfak. Böyle yarı açık gibi diyeyim. Güzel yani, üstlerinde hani dolaplarının falan olması en azından biraz daha fazla e, yer, e, tencere, tava için, kapkacak için daha iyi oluyor. Şimdi e, aslında dolaplar eski. Onları göstereyim ama e, zaten içine bakınca yani dar böyle. Ama e, boyamışlar sanırım ve sanırım kulplarını değiştirmişler. Onun dışında beyaz eşyalar yeni ve e, çok güzel görünüyor, tertemiz. Ondan sonra fırın, bulaşık makinesi, mikrodalga da yeni. E, çamaşır ve kurutucu burada duruyor. Onlar yeni değil ama apartmanın içinde en azından beraber satılıyor. O da güzel bir şey. Buraya böyle bir perde yapmışlar. Buraya işte deterjanları falan koymak için böyle boylu boyunca laundry room yazıyor. Şu bulaşık makinesinin yanında bir depo alanı, hem böyle kiler gibi kullanabileceğiniz hem de su ısıtıcının bulunduğu bir bölme var. Yani buraya gerçekten işte e, herhalde çünkü başka e, pantry'si olmadığı için e, yine işte fazla bakliyatlar olsun, pirincimizi, unumuzu buraya koyabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle lavabosunu da göstereyim. İki bölmeli. E, güzel, temiz görünüyor ama siyah çok su lekesi gösterir. <laughs> Şurada şöyle bir penceremsi bir şey yapmışlar. Herhalde böyle e, mutfakta penceremiz var havası yaratmak için. Ama bu herhalde çerçeve diye düşünüyorum. Şöyle oynuyor çünkü. Ama değişik yani onu oraya koymaları. Bulaşık makine, şey buzdolabı da bu arada yeni. Hatta böyle e, sıfır gibi, yani bayağı temiz. Bunlar yeni.
Şuradan salon, salondan şu tarafa geçtiğimiz zaman şurada e, klimanın olduğu alan var. Şöyle klimayı hemen kısaca göstereyim. Şurası bir yanında kileri var. Şeyi de, e, depo alanı var. Sol tar- sağ tarafta hemen bir e, tuvalet. Banyo eski sarı olduğu için anlaşılıyor zaten ama e, dolap ve e, lavabo kısmını yenilemişler. Yerler taş e, tuvaletlerde, dışarıda böyle parke gibi yapmışlar. Şöyle yani temiz görünüyor ama tabii şey küvet biraz sarı olduğu için eski görünümlü ama yine fena değil bence. Şöyle gittiğimiz zaman burası ebeveyn odası. Ebeveyn odasının ışığı ne yazık ki çalışmıyor. Şöyle şey koymuşlar, queen size bir yatak koymuşlar. Çift kişilik normal bir yatak. Şöyle bir e, şey var, giyinme e, dolabı. Yani çok büyük değil ve raf koydukları için mesela burada elbise asacak yer yok. O dikkatimi çekti. Burası da ebeveyn banyosu. Hemen onun da ışığını yakayım sizlere. Bu da ben. Burada da yine aynı misafir odasının e, tuvaleti gibi değiştirmişler lavaboyu ve tuvaleti. Bir de buraya dolap koymuşlar. Işıkları falan yenilemişler. E, yerler taş, yine küvet sarı ve eski. Şey değiştirmişler ama şu su akan yeri, musluğu değiştirmişler. Ama dediğim gibi e, yani çok kötü değil hani görüntü olarak. Evet küvet sarı ama yine idare eder bence en azından. Ve şuraya keşke dolaplı koysalarmış. Orada dolap olsa daha iyi olabilirmiş. Neyse fena değil. Şimdi tam şu yatak odasının karşısında da bir depo alanı var. Çarşaf, havlu, her şey konabilir. Burada da yine ben ve misafir odasına geldik. Burası da boy aynası koymuşlar bir tane. Burası da misafir odası. Burası da yani ikinci oda. Misafir odası demeyeyim. Belki çocuk odası olarak da kullanılabilir. Burada da bir dolap var. Bunun da bu kısmını şöyle en azından ayırmışlar buraya. Elbise asılabilir, uzun çünkü. Böyle yani arkadaşlar yerlerde parke, odalarda ve salonda falan. Tuvaletlerde taştı zaten biliyorsunuz. Bu arada odaların manzarası direkt şey e, siteye bakıyor. Yani yola bakıyor. Dışarıyı görüyor, otoparkı. Ama salon ve mutfağın şey dining area'nın olduğu yer e, bahçeye, havuza bakıyor. Şimdi orayı da hemen göstereyim çok kısa. Şuradan şu niyeyse şöyle bir şey yapmışlar. Herhalde güneşi kessin diye olduğunu düşünüyorum.
Şöyle bir balkonu var. Bakayım kaç adım mesela. Bir, iki, üç adım. üç adım sonrasında da havuzu görüyorsunuz. <laughs> Sineklik var, o yüzden birazcık kara görünüyor. İşte e, yemek alanının da e, pen- penceresi buraya bakıyor. Salonun da bu şekilde. Şuradan tekrar içeri girelim. Şuradan dışarı tekrar çıkışımızı yapıyoruz. Evet, bin dokuz yüz seksen beş yapımı bir apartman dairesini gezdik. Şimdi birazcık onu yorumlayalım. E, iki oda, iki banyodan oluşan bu apartman dairesi e, nispeten yenilenmiş durumda. Özellikle banyolarında e, güzel yenilikler yapılmış. Her ne kadar e, el yıkama ünitesini çok beğenmesem de yine de temiz, yani en azından güzel görünüyor. E, çamaşır makineleri de içinde, beyaz eşyaların e, içerisinde, kapsamında. Mutfağı güzel, hani taşları, dolapların uyumu vesaire çok e, kötü değil. E, üst kat olduğu için önü açık ve e, havuzu görüyor, sitenin havuzunu görüyor. O anlamda güzel bir ev bence, fena değil. E, yüz yetmiş bin dolar isteniyor bu eve. kırk beş gündür de markette satılmıyor. Eskiden evler pıtır pıtır satılırdı arkadaşlar. Şu anda yani Ekim ayının sonlarına yaklaşıyoruz. Şu anda çok iyi değil. Çok hızlı gitmiyor satışlar. Çünkü faizler çok yükseldi. Artık insanlar ev alamıyorlar kolaylıkla. E, alanlar borçlarını ödeyemiyorlar, mortgage'larını bir şekilde. Dolayısıyla e, evler birazcık yavaş satılıyor. Büyük ihtimalle bu fiyatlar biraz düşecek. Piyasa biraz daha düşecek arkadaşlar. Şu anda bence ev almak için çok doğru bir zaman değil. Biraz beklenebilir. Zaten şu an gerçekten siz de biliyorsunuz, geçen seneki ya da ondan önceki seneki fiyatlarla kıyasladığımızda gereksiz bir yükselme, abartı fiyatlar var. Yani biraz tabii eskisine dönmese bile birazcık normal seviyelere yaklaşır diye düşünüyorum. Bu ev içinde yüz yetmiş bin dolar isteniyor. E, kiraya vermek isterseniz bin altı yüz dolar civarında bir kira e, geliri oluyor ya da siz kiraya girmek isterseniz bin altı yüz dolar civarında. E, sadece ev sahibi olarak eğer düşünecekseniz üç yüz yirmi sekiz dolar aylık bir aidatı var. Bunu biliyorsunuz ev sahipleri ödüyor. Okul puanları düşük. İlkokul iki, ortaokul üç, lisesi de iki. Onu da göz önünde bulundurmak lazım. Ama sizin çoluğunuz çocuğunuz yoktur ya da işte e, üniversite çağındadır çocuğunuz ya da işte işe girmiştir artık. Hani o yüzden dert etmezsiniz, o ayrı ama okul çağında bir çocuğunuz var ise bunu da değerlendirmeniz gerekiyor. E, yani ev fena değil evin içi olarak. Hani mahalle olarak ben çok beğenmedim ama e, evin içi güzel, yenilenmiş. Hani nispeten e, dolaplar, işte taşlar, yerler birbirine hani uyumlu. E, ferah, açık, güzel bir ev. Minyon, böyle bizim eski apartman dairesi gibi yani düşündüğünüz zaman. E, güzel bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu apartman dairesiyle ilgili?
Yorumlarda buluşabiliriz. E, bu arada açıklamalar kısmında bizim emlakçımız Ayşegül'ün de bilgilerini bırakacağım. Arzu edenler kendisiyle iletişime geçebilirler. E, bu ev hakkında ya da buradaki genel olarak evler hakkında bilgi alabilirler. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.